Herkes hoş gelmek.
Herkes hoş geldi.
Video çekmek. Deney. Evet, bu videoda bir deney yapacağız.
Yes! Yes! Yes!
Şu anda görmüş olduğunuz kanala 30 gün boyunca şu an izlediğiniz bu videoyu yükleyeceğim. Tamam, konuyu anlattığımıza göre YouTube algoritmasını test etme vakti.
Yeah, boy.
Öncelikle aklımdaki plan şu. Bir adet yatay, bir adet de shorts videosu oluşturmam gerek. Ama bunu yaparken izleyici ekranda tutmak için sürekli ekranda efektler olmalı ve böyle ansızın inişli çıkışlı sesler. Tamam. Daha sakin olarak anlatmam gerek. Öncelikle yatay videoyu her gün yükleyeceğimden videonun boyutunun az olması gerekiyor. Çünkü internet... Bunun için yaklaşık 3 dakika civarında tutsam yeter bu videoyu. Tamam. Shorts videosunda yaklaşık olarak 30 saniye civarında yaparsam oh, bol yağlı olsun amın.
Allah kurtarsın.
Tamam, plan hazır. Ama bu planı gerçekleştirmek için en önemli aşamayı unuttuk. YouTube kanalı açma. Bunun için ChatGPT abiden yardım alalım. Bana YouTube kanalı ismi öner. Algolab, algoritma günlüğü, YouTube deneyi, algoritma avcısı. Ne? Evet, hepimizin aklına aynı şey geldi ve seni lanet olası fesat aşağılık ve YouTube Matrix. Bok gibi. Neyse tamam, ChatGPT bu konuda gerçekten de çok kötü. O zaman iş başa düştü. Kanalın adının içerisinde kendi adımı kullanabilirim aslında. Neticede çok algoritmanın sevmediği YouTuber olarak çok da bir abonem yok. Yani bu kanalı bu satmaz. O zaman tamam ve karşınızda o muhteşem kanal adı. Seviye deney. Evet, gayet muhteşem bence. Şimdi sırada kanala bir profil resmi eklemek kaldı. Ne yapsam, ne yapsam? Aha, buldum. Niye uğraşıyorum ki? Dümdüz kendim çekeyim işte. Ve evet, muhteşem oldu. Kanalın kapak resmi içinde bu güzel oldu. İlgi çekici. Sade. Bence şık.
Okay.
Tamam, bu aşamaları hallettiğimize göre artık deneye hazırız. Deneye geçmeden önce 30 saniyelik shorts videosunu izleyelim ki bu videoda 3 dakikaya yaklaşsın. Herkes hoş gelmek.
Herkes hoş geldi.
Video çekmek. Deney. Evet, bu videoda bir deney yapacağız.
Yes! Yes! Yes!
Şu anda görmüş olduğunuz kanala 30 gün boyunca şu an izlediğiniz bu videoyu yükleyeceğim. Tamam, konuyu anlattığımıza göre YouTube algoritmasını test etme vakti.
Yeah, boy.
Öncelikle aklımdaki plan şu. Bir adet yatay, bir adet de shorts videosu oluşturmam gerek. Ama bunu yaparken izleyici ekranda tutmak için sürekli ekranda efektler olmalı ve böyle ansızın inişli çıkışlı sesler. Tamam. Daha sakin olarak anlatmam gerek. Öncelikle yatay videoyu her gün yükleyeceğimden videonun boyutunun az olması gerekiyor. Çünkü internet... Bunun için yaklaşık 3 dakika civarında tutsam yeter bu videoyu. Tamam. Shorts videosunda yaklaşık olarak 30 saniye civarında yaparsam oh, bol yağlı olsun amın.
Allah kurtarsın.
Tamam, plan hazır. Zafere giden her yol. Video bitti. Tamam, shorts videosunu izlediğimize göre artık her şey hazır. Bir dakika. Gerçekten her şey hazır mı? Aha! Thumbnail ve video başlığı kaldı. Video başlığı olarak tüm videolara bu videodakiyle aynı başlığı koyacağım. Her gün aynı video yükleyerek YouTuber oluyorum. Üf, muhteşem. Ve son olarak videoların kapak resmi kaldı. Burada birazcık hile yapabilirim. Her gün farklı thumbnail'lar kullanabilirim. Neticede amacımız 30 gün boyunca bu videoyu yükleyip ünlü olmak, değil mi? Azıcık clickbait thumbnail'larının kimseye bir zararı olmaz. Zafere giden her yol. Video bitti.